Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırdım. Cümleten selamlar, hayırlı e, hafta sonları diliyorum. Şimdi arkadaşlar e, önümüzdeki haftalık analizler nasıl olmalı, e, neler oluyor, neler bitiyor piyasalarda, biraz isterseniz bunları incelemeye çalışalım. Öncelikle bir gram altın tarafına şöyle bakalım. Gram altın tarafı ağırlıklı ortalamaların civarında e, gezinirken yukarıya doğru tekrar bir hareketlenme geldi. Yine ons tarafında ciddi bir hareketlenme vardı. Gram altın tarafında ons tarafı da bin dokuz yüz on birlerden e, yukarıya doğru bir tepki dediğimiz harekete başladı gibi görünüyor. Yukarıda yine şu bölgeler önemli bölgeler olacak gibi ons tarafında. bin dokuz yüz yetmiş üç bu bölgelerden tekrar bir geriye doğru hareket etmesini beklerim. Yani gram altında yukarıya doğru hareketlense de kar satışlarının gelebileceği olası bölgelerden diye söz etmek mümkün. Şöyle bir kısa grafik yapılacak olursa hemen hemen şu hafta ilerliyor gram altın diyebiliriz. Şu şekilde bir kısa vadeli trend var. dokuz yüz ellilerin hatta dokuz yüz kırkların üstüne doğru hareketlenmeler üstünde kalıcılık olursa daha sert bir şekilde yukarı hareket edebilir diye düşünüyorum. Yine e, <clears throat> dokuz yüz altmış üç bölgesi ilk direnç, daha da üstünde çok ciddi hareket eder. Bakıldığında ağırlıklı ortalamanın üstünde ve pozitif konumda hala diyebiliriz. Açıkçası e, bu saatten sonra dokuz yüz T L altı kapanışlar olmadıktan sonra gram altın tarafını e, terk etmeye hala ve hala gerek yok diye düşünüyorum. E, gram altında dokuz yüz ons bazlı bakıldığında bin dokuz yüz on birlerin altında kapanışlar olmadığı sürece hala pozitif duruyor diyebiliriz gram altın tarafı. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Gelelim dolar T L tarafına. Dolar T L tarafında yine geçtiğimiz hafta söylediğimiz yatay devam edecektir söylemi hala geçerli. Yatay şekilde şu an için devam ediyor. Açıkçası ben on dört altmış dörtlerin altına doğru kaymadıkça geri geliş sınırlı olacaktır diye düşünüyorum. Yani buralardan geri geliş olsa da on dört altmış dörtlere kadar bir geri çekilme, ardından tekrar yukarı şeklinde devam edecektir diye düşünüyorum. Dolar T L'de bakıldığında ağırlıklı ortalamanın üstünde pozitif bölgede diyebiliriz. Ee, yukarıya doğru hızlanma yine şu on dört doksanların üstünde kapanışlarda sanki yukarıya doğru bir tık daha hızlanma hareketi olabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta çizdiğimiz grafikte şöyle bir trend kırılımı var. Yukarıya doğru veya hani yukarı yatay şeklinde devam edecektir görüşümüz vardı. O şekilde oldu, yani hafif yukarı yatay şeklinde devam etti. Açıkçası ben dolar T L'de ekstra bir beklentim şu an için yok. Kötü giden bir durum da söz konusu değil. Yani dolar T L açısından <clears throat> yani ne negatif ne de çok pozitif bir durum var diyebilirim. Gelelim DAX tarafına. DAX endeksinde Geçtiğimiz haftalarda çok güzel tepki hareketi yaptı. Hala ağırlıklı ortalamaların civarında seyrediyor. Hatta o tepki hareketinden sonra ağırlıklı ortalamanın altına gelmeyerek e, bence yerini sağlamlaştırmaya çalışıyor diyebiliriz. E, DAX tarafı. Açıkçası ben on dört bin e, seviyeleri aşağıya kırılmadıkça burada e, long pozisyonda devam edilmesi yönünde e, düşüncelerim var. Yani long e, yukarı yönlü oluşum devam edecektir diye düşünüyorum. DAX endeksinde özellikle şu bölgeler önemli olacak önümüzdeki haftalarda. on dört bin sekiz yüz bölgesi önemli bölge olacak. Aşağıda ağırlıklı ortalama on dört bin iki yüz bölgesinde, daha altında on dört bin bölgesi çok ciddi destek konumunda. Bence hala pozitif hareket edecek gibi duruyor. Baktığımız zaman dokuz günlük, dokuz haftalık ağırlıklı ortalamaya kadar o bölgelerde oyalanmış gibi duruyor. Ben açıkçası şu on dört bin beş yüzler dokuz günlük, şey dokuz haftalık ağırlıklı ortalama, o dokuz haftalık ağırlıklı ortalamanın üstünde çok daha seri ve hızlı yukarı doğru hareketlenme olabilir diye düşünüyorum DAX endeksi tarafında. Gelelim S P beş yüz tarafına. S P beş yüz tarafında e, oluşan şöyle bir formasyon vardı. Bu formasyonlar nezdinde e, gayet güzel hareketler oldu. Açıkçası şu on, e, dört bin beş yüz seviyesi önemli bir direnç. Tam da o bölgede kapandı. Haftalık grafiklere bakmak gerekirse haftalık grafiklerde gayet güzel. Şöyle e, kısa bir trend çizmek gerekirse orta vade trend e, kırılımı olmuştu geçtiğimiz haftalarda. Buradan yukarıya doğru hareket edeceğini zaten söylemiştik. Güçlü durduğunu e, söylemiştik. Yani dört bin beş yüz kırk iki önemli bir direnç. Tam direnç bölgesinde kapatmış. Daha yukarıda dört bin beş yüz doksan seviyesi daha da üstünde yine şu bölgelere kadar dört bin yedi yüz on dörtlere kadar e, hareketlilik olabilir diye düşünüyorum. Şu an için pozitif duruyor. Ağırlıklı ortalamaların üstünde diyelim. E, bakıldığında yani borsalar açısından bakıldığında borsalar gayet güçlü duruyor diyebilirim arkadaşlar. Hem e, yurt dışı tarafı hem de Türkiye tarafı da e, dokuz günlük ağırlıklı ortalamasının üstünde. Hatta Türkiye yurt dışından bir tık daha güçlü duruyor diyebiliriz. E, Türkiye tarafında da bakıldığında dokuz günlük ağırlıklı ortalamanın üstünde devam eden e, bir endeks var. Gayet güzel bir şekilde yoluna devam ediyor. E, Ereğli temettü verdikten sonra endeks şöyle iki gün kendine gelemedi ama bakıldığında yani o iki üç gün bir hafif satışlı, hafif negatif böyle bir endeks gördük. Yukarıda iki bin iki yüz, aşağıda iki bin yüz yetmiş bölgesi. iki bin yüz yetmiş şu an için kısa direnç olarak, şey destek olarak gözüküyor. Daha aşağıda iki bin yüz elliler destek bölgesi olarak gözüküyor ama endeks çok güçlü duruyor. Açıkçası ben iki bin yüz elli aşağıya kırılmadıkça hala orta vadede e, çok ciddi hareketler olabilir diye düşünüyorum. Eğer düzeltmeyi bu şekilde tamamlayıp e, yolumuza devam edebilirsek çok güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani düzeltmeyi iki bin yüz elliler civarında e, Dan kopartıp yukarıya doğru hareketlendirebilirsek, şurada haftalık grafikte gördüğünüz üzere e, M A C D haftalık e, M A C D grafiği bu. Haftalıkta çok üst bir bölgede tekrar yukarıya doğru bir kesişim hareketi dediğimiz e, o kesişim oluşuyor. Yani çok yukarıda oluşuyor. Bu aslında pozitif bir durum arkadaşlar. Yani en azından sıfırın üstünde e, kesişen bir grafik. E, endeksin çok çok güçlü durduğuna işarettir. E, şu an için endeksimiz çok güçlü duruyor. Yani yurt dışı piyasalardan çok çok daha güçlü duruyor. Bunu özellikle söyleyebilirim. Haftalık kesişim gayet güzel. E, bundan sonra yukarı yönlü pozitif hareketlilik bir müddet daha devam edecektir diye düşünüyorum. Ben e, Borsa İstanbul yüz endeksi tarafında özellikle iki bin yüz ellinin üstünde kalışlarda e, daha da rallivari hareketler gelir diye düşünüyorum. E, bilginiz olsun. Gelelim vadeli otuz tarafına. Vadeli otuz tarafında endeksle polarizasyonu hafif e, bozdular. Yani vadeli otuz tarafında da iki bin beş yüzlerin şu an üstünde olmamız gerekiyor ama iki bin beş yüzlerin maalesef altındayız e, şu an ama ağırlıklı ortalamanın üstünde seyrediyoruz. Yine e, temettüler de etkili oldu vadeli otuz tarafında da. E, fiyatlardan temettüler düşünce e, ciddi oranda vadeli otuz tarafında hareketlilikler biraz zayıfladı. Ben vadeli otuz tarafında da e, iki bin beş yüzlerin üstüne bu hafta atarız diye düşünüyorum. E, açıkçası vadeli otuz tarafında da pozitifim. Günlük grafiklerde hala ağırlıklı ortalamanın üstünde ve pozitif konumda diyebiliriz. Bakıldığında e, haftalık olarak böyle haftalık resme bakıldığında gayet güzel, dört haftadır ciddi bir yükseliş trendi içerisindeyiz. iki bin beş yüzler ben önemli buluyorum. iki bin beş yüzlerin üstünde pek fazla bir direnç yok. Önümüz açık. iki bin beş yüzlerin üstünde çok daha e, ciddi yukarı yönlü hareketler gelecektir diye düşünüyorum. Vadeli otuz tarafında gelelim şu belalı B T C tarafına. Bitcoin tarafında arkadaşlar e, şu kırk bir bin dört yüzler önemli seviyeler diye çok çok üstünde durmuştuk. Daha e, önceki çektiğimiz videolarda otuz yedi bin dört yüz e, bölgesinin çok ciddi bir destek, hatta e, burada artık trendin değişeceğine binaen yaptığımız yorumlar vardı. Bu yorumlar hala geçerli yorumlar. Ben trendin Bitcoin tarafında artık aşağı yönlü trendin e, sonlandığını ve bundan sonra yukarıya doğru başlayacak bir trendi size otuz yedi bin dört yüzden itibaren e, anlatmaya çalışıyorum ama e, o hareket bir türlü gelmedi. Tekrar e, Rusya savaşı gündeme geldi. E, Bitcoin tarafı tekrar e, işte otuz yedi bin iki yüzlere kadar, otuz yedi bin üç yüzlere kadar tekrar bir geri çekilme, ardından tekrar bir hareket derken şimdi böyle e, dingin bir şekilde gidiyor. E, M A C D'ye baktığımızda sıfırın üstünde günlük M A C D. Haftalık olarak şöyle açmak istiyorum size. E, şimdi anlayacaksınız. O üç haftadır dediğim, sizlere de anlatmaya çalıştım. Hani şurada oluşan kesişimin e, şu bölgelerde de artık M A C D'nin aşağıya doğru inişinin biraz daha e, sanki böyle aşağı yatay e, bir grafiğe döneceğini, hatta e, yukarıya doğru bir kesişim olursa artık e, ciddi bir Bitcoin tarafında hareket geleceğini söylemiştim. Şimdi Bitcoin'de o kesişme oldu olacak. Yani e, Tahminimce bu hafta veya e, önümüzdeki hafta bu kesişmeyi yaparlar diye düşünüyorum. Bu kesişme haftalık bir kesişme arkadaşlar. M A C D'de oluşabilecek. Yani e, orta vade bir trend, orta vade yukarı yönlü bir trendin tekrar başlamasına binaen oluşan bir kesişme. En son e, yirmi bir sıfır sekiz yani iki bin yirmi birin sekizinci ayında e, oluşmuştu bu kesişme ve e, bu hareket yaklaşık olarak e, iki bin yirmi birin on ikinci ayına kadar devam etmişti. iki bin yirmi birin on ikinci ayından itibaren e, sürekli satışta olan bir Bitcoin görmüştük. E, tekrar artık e, Bitcoin'ciler için herhalde o e, çiçekli günler, çiçekli böcekli günler e, geri gelecek gibi duruyor. Şöyle isterseniz kısa vadeli analizlere bir bakalım. Bu hafta biraz Bitcoin'in üzerinde durmak istedim. E, sebebi yani Bitcoin'cilerin uzun zamandan beri e, psikolojik olarak bunalıma girmeleri. E, çok ciddi satışlar gelmişti arkadaşlar Bitcoin taraflarında da. E, orada da şu an çok zararda olan birçok arkadaş var. İnşallah onlar da zararlarını kurtarırlar. Kısa vadeli grafiğe baktığımızda şöyle bir tep-, tepe tepe tepe, yani şurada tepe tepe ve artık tepe şeklinde. Ben bu hafta eğer Bitcoin tarafında kırk beş binlerin üstüne doğru bir hareketlenme, kalıcılık olursa buradan çok hızlı bir şekilde elli üç bin üç yüz seviyelerine doğru hareketleneceğini düşünüyorum. Bu hafta ve önümüzdeki hafta için yorum yapalım. Ama Bitcoin'de yedi yirmi dört açık olduğu için tahminimce bu hafta gerçekleşir diye düşünüyorum. Yani kırk beş bin üstündeki kapanışlar geldiği andan itibaren elli üç bin üç yüzlere doğru sert bir yukarı doğru yükseliş hareketi gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Yani haftalıkta M A C D keşke sıfırın üstünde bir kesişme olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Yani şurada sıfırın üstünde bir kesişme e, net tarihi zirveler tekrar geri gelebilecek derdik ama sıfırın altında bir kesişme olduğu için hani e, tarihi zirveler gelmese de yine zirveye yakın hareketler gelecektir diye düşünüyorum e, şu kesişmeyle birlikte. Açıkçası e, bu hafta benim düşüncelerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafı e, önümüzdeki hafta inşallah iyi olacak gibi duruyor. Yani e, bizi bekleyen bu hafta iyi olacak gibi duruyor. Bu hafta ve önümüzdeki hafta. Ee, kısaca toparlayacağız. Toparlayalım. Ee, toparlamak gerekirse şu şekilde toparlayalım. Gram altın ağırlıklı ortalamanın üstünde ve pozitif konumda diyelim. Ee, ons tarafı ağırlıklı ortalamanın üstünde ve pozitif konumda ama dirence yakın, bin dokuz yüz yetmiş üçler e, direnç bölgesi gibi o bölgelere yakın. Yani gram altın tarafında da e, ons tarafının direncinden belki satış yiyebilir. E, gram altın tarafı hem e, dolar T L bazında da dolar T L bazında çok güçlü duran bir dolar T L yok. E, yatay bir grafik var. Orada dolar T L tarafına da satış gelirse hem ons tarafına da satış gelirse gram altın ekstra bir gol yiyebilir. Açıkçası gram altın tarafında çok pozitif değilim ama e, pozitif konumda. Dolar T L yine pozitif konumda ama güçlü değil.
E, DAX endeksi e, ağırlıklı ortalamaların üstünde pozitif konumda. E, S P beş yüz Amerika tarafı ağırlıklı ortalamaların üstünde ve e, ekstra pozitif konumda diyebilirim. Borsa İstanbul yüz endeksi ağırlıklı ortalamaların üstünde çok pozitif konumda, e, çok güçlü duruyor. Bunu özellikle söylemek istiyorum. E, vadeli otuz tarafı ağırlıklı ortalamaların üstünde ama BIST yüz kadar güçlü değil ama yine de güçlü duruyor diyebilirim. E, Bitcoin tarafı ağırlıklı ortalamaların üstünde ve güçlü duruyor diyebilirim arkadaşlar. Bu hafta e, tüm piyasalarda sanki böyle bir güç gösterisi varmışçasına e, hepsi ağırlıklı ortalamaların üstünde ve pozitif konumdalar. Bakalım izleyip göreceğiz arkadaşlar. İnşallah e, bu hafta güzel bir hafta olur. Hem e, borsacı arkadaşlarımız hem coinci arkadaşlarımız için diyeyim ve yavaş yavaş bu yayını sonlandırayım. Kanalı beğenmeyi ve daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. E, hepinize çok çok selamlar, saygılar, hürmetler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.